Evet, tüm kanalizasyonlar açılıyor. İnceleniyor. Cihazlarla test ediliyor.
Kondüktör değil, ana kanaldır abi. Burada bir şey yok.
Bu su, temiz su.
Yok.
Kanalizasyon mu?
Vallahi bir kaynak bulunamadı.
Burada koku yok.
Burası neresi dediğin Doğa Koleji.
Şu anda Yuvam yolundayız. Tüm kanalizasyonlar tek tek inceleniyor. Kokunun kaynağı aranıyor şu anda. Valla duman ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama koku inanılmaz kötü. Evet, kokunun çıktığı yerlerden bir tanesi.
Topluyor, oradan böyle geliyor. Buradakileri böyle topluyor.
AFAD, İSU, bir sürü yetkili şu an burada. Evet, kokunun çıktığı yerlerden bir tanesi burası ama kaynağına hala ulaşılamadı. İnanılmaz bir koku, çok çok kötü.
İnsanlar da şöyle evlerinden koku geliyor.
Ama açık başladı.
Başladı ya birçok, hayır birçok. 200'ün üzerinde şikayet geldi bize. Belki daha fazla.
Burası inanılmaz kötü kokuyor.
Bu hatta gidelim de bu